Hanımefendiler, beyefendiler, günlerden salı ve Zuhal Topal'la Yemekteyiz de haftanın ikinci günü başlıyor. Bugün eşi ve üç kızıyla mutlu bir aile hayatı yaşayan aslen Samsunlu yarışmacımız Yıldız'la beraberiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Gürbüz.
Hoş bulduk Gürbüz.
Yıldız'cığım nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Sana çok benzeyen yanındaki hanımefendi kız kardeşin herhalde.
Evet kardeşim.
Evet, kız kardeşim. <laughs> Belli olsun diye annem böyle yapmış. <laughs>
Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk Gürbüz.
Adınız?
Adım Emine.
Emine ile konuşacağız ama Yıldız'cığım önce seni biraz tanıyalım.
ee, Yıldız Aykın, otuz dört yaşındayım. Üç kız çocuğum var. on üç senelik evliyim. Kız çocuklarımın isteğiyle bu yarışmaya katıldım. Ee, Zoli'nin hayranı en büyük kızım. Ee, çok ısrar etti. Çok ısrar etti. Ve gerçekten sanırım çok <laughs> Allah'tan dua etmiş ki oldu.
Yıldız'cığım nereliydin?
Samsunluyum ben. Eşim Kastamonlu. Onun haricinde etkinlik olarak ben dil kurslarına falan gidiyorum. Severim. İngilizce kursuna gidiyorum. Ee, onun haricinde bütün İSMEK kurslarından <laughs> faydalanıyorum. Çünkü boş durmayı sevmiyorum.
Ne güzel. Peki yemek kursuna da gittin mi?
Maalesef yemek kursu yok. Çünkü, çünkü ihtiyaç duymuyorum.
Neden?
Zaten doğuştan yetenekli olduğumu düşünüyorum.
Emineciğim, ablanın yemekleri nasıl?
Ablamın yemekleri çok güzel. Eli çok lezzetli. Ben her gittiğimde zaten özel sipariş veriyorum ona. Bana şunu falan yap diye. <laughs> Söylediğim ve istediğim her şeyi hemen yapar sağ olsun. Ve gerçekten kazanacağına inanıyorum bu el lezzetiyle. Menüsü de güzel zaten.
Senin yemekle aran nasıl?
Yemek konusunda iyi. <laughs> Yemek konusunda çok okeyim ama yapma konusunda yok ben.
Sen neler yapıyorsun?
Yani neler yapmıyorum ki.
Ne iş yapıyorsun?
<laughs> Ya şimdi hobi olarak bahsedersek işte resim çizmeyi severim. E onun dışında normal sosyal hayatım var, çalışıyorum. Ee, bir zincir markette <laughs> çalışıyorum.
Marka vermiyorum.
<laughs> Ama çok bahsetmiyorum.
İşinde başarılar diliyorum. İyi ki geldin. Yıldız'cığım, dün Deniz'le Mehmet'in arasında olanlara ne diyorsun? Enteresan bir gündü değil mi?
Evet, e, gerçekten Deniz Bey'in e, <laughs> Deniz Bey'in sesi o kadar gürdü ve yüksekti ki buradaki sağ kulağımı hissetmiyorum. Hala hissetmiyorum bence. Mehmet Bey'in de vermiş olduğu tepkiler biraz yüksekti. Haklı olarak da vermiş olabilir. Bir pirinç masanın sonundan başına kadar, başından sonuna kadar konuşulamaz, imkansız. Bir işte maydanoz sapı bu kadar konuşulamaz. Yani ağzımda patlıyor patlıyor deyip durdu. Ne patlıyor yani bu kadar konuşacak. Çok merak ediyorum o yüzden menüsünü.
Rakiplerin iddialı mı sence?
Benim masadaki rakiplerimin hiçbiri iddialı değil. Sadece konuşmada iddialılar. Ben dün az konuştum, sustum çünkü dedim ki ben yemeklerimle konuşmaya buraya geldim. Bugün yemeklerimle konuşacağım ve altın vuruşu yapacağım.
Yemekleri evde beraber denediniz mi?
Evet, yemekleri denedim.
Ablan zamanında bitirdi mi bari?
Ee, ilk denemesinde bir on on beş dakika gecikme oldu.
Aa!
Ama neden oldu?
Ama neden oldu? Çünkü onlar kendileri geç geldiler.
Hayır.
on dakikaları oradan
Ablacığının yemeğine geç mi geldin?
<laughs> Bir tık <laughs> birazcık.
yani geç gelip başlattılar. on dakikayı da sen geç kaldın diyorlar. Öyle bir şey olabilir mi Gürbüz? Olamaz yani.
Ama diğerinde yetişti yani.
Vallahi menünü çok merak ediyorum. Hadi bana menünü say lütfen.
Gürbüz, öyle bir menü çıkardım ki üzerine çok düşündüm. Herkes çok şaşıracak. Yeşil elmalı kereviz çorbası yapacağım. Onun peşinde tahin süzme yoğurtlu bir sos hazırlayacağım ve üzerine vişne yaprak, vişneli yaprak sarması yapacağım.
Vişneli yaprak sarması mı? Tahinli yoğurt soslu mu?
Evet, o şekilde planlıyorum. Ee, ondan sonra e, pırasa çıtırlı, bezelye püreli, kahverengi soslu bonfilem var. Bonfilenin yanında da firik pilavı ile servis edeceğim. Basma, firik basması ile servis edeceğim.
Salata ne?
Salatam böyle bol yeşillikli, pancarlı, keçi peynirli bir salata olacak.
Ne salatası bu?
Keçi peynirli, yeşillikli pancar salatası olacak.
Salatada başrol pancar değil mi?
Evet, pancar.
Peki tatlı ne?
Tatlım beyaz çikolatalı e, kestane sufle.
Bravo!
Bana alkış.
Emineciğim, menü nasıl sence?
Menüsü çok güzel. Biz de denedik, biz de çok beğendik. Yani kesinlikle yapacağını ve yetiştirebileceğini düşünüyorum. Çünkü denedik. Tatları falan da gayet güzeldi. Her türlü ona da güveniyorum ben ona.
Ben de güveniyorum. Ama önce ne yapmamız lazım?
Önce markete gitmemiz.
O zaman kardeşinle vedalaş bakalım.
Hadi görüşürüz.
<laughs> Hadi Allah.
<laughs>
Hadi markete! Koş Yıldız koş!
Bence menü seçilirken e, özellikle ne kadar farklı yemekler yapabilirim konseptiyle seçilmiş. Ben bu yemekleri gündelik hayatında yaptığını düşünmüyorum. Kesinlikle e, özellikle nasıl insanların yemediği bir yemek bulabilirim, nasıl hani e, insanlara o tat farkını anlamadığından puan almaya çalıştığını düşünüyorum. Başka bir düşüncem yok. Zaten menüyü de yazarken bir tık ona göre yazmış sanırım. Çünkü gerçekten e, yemekler arama motorunda bile bulunmuyor.
Menüyü toplam değerlendirdiğimde alakasızlıklar mevcut. Yapılabilir ama oradaki karışıklık ona da yansıyabilir, karmaşık bir menü olmuş.
Menüsü kolay değil. Çok yetiştirebileceğini zannetmiyorum. Ama zaten çok konuşmadığı için büyük ihtimalle mutfağında da kimseyle konuşmayacak. Sus pus böyle yemeğini yapacak ve yetiştirmeye çalışacak.
Menüsü genel olarak güzel ama Yıldız Hanım'dan bunu becereceğini zannetmiyorum ben.
Ve marketteyiz. Gel bakalım Yıldız'cığım. Bugünün yıldızı sensin.
Evet, benim. Benimle yıldız olacağım inşallah.
Menün gerçekten güzel.
Evet, güzel.
Ama bakalım yapabilecek misin?
Ben yapabileceğime inanıyorum. Havuç almama gerek yok değil mi?
Yok tabii. İstediğin kadar alabilirsin. Şimdi havuçla başladık. Çorban neydi?
Çorbam kereviz çorbası.
Peki neliydi?
Ee, yeşil elma.
E yeşil elma almayacak mısın?
Alacağım tabii. Siz olmasanız ne yapardım acaba ben? Ama bu da çok.
Daha yeni başladık. Belki ilerleyen saatlerde keşke olmasaydın Gürbüz falan dersin.
Yok yok, siz hatırlatıyorsunuz, iyi oluyor.
Yeşil elmalarını alan yarışmacımız hızla eksiklerini tamamlamaya çalışıyor. Ya dün masada neler oldu öyle? Mehmet dün bayağı sinirlendi.
Ve bir taraftan Mehmet Bey, bir taraftan Deniz Bey. Şükürler olsun yani, gideyim bir kulağımı kontrol ettireyim.
Sağır olmuş muyum diye. Evet, portakal bu tarafta mıydı?
Portakal diğer tarafta ama arabanı bırakma bence.
Pırasa burada.
Buradan alacaklarını tamamla, sonra portakalı alalım.
Tamam, bu pırasa yeterli.
Emin misin?
Sadece çıtır yapacağım.
Onu nerede kullanacaksın?
Sunumda kullanırım.
At o zaman poşete.
İki buçuk saatte bu menüyü yetiştirebilir ama ben yetiştirmesini istemiyorum açıkçası. Yetiştirmesin ki bize de laf çıksın.
Bak baharatlar burada. Sonra Hakan Usta'ya etimizi de söyleyelim.
Evet. Hakan abi merhaba.
Yahu yanına giderdik. Neyse söyle hadi.
Bana altı adet bonfile hazırlayabilir misin Hakan abi? Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum.
Bonfileyi ne kadar istiyorsun?
Bonfile altı adet olsun. Kalınlığı şu kadar olsun ve biraz büyük olsun, doyurucu olsun.
Doyurucu olsun, büyük olsun, hazır olsun.
Evet.
Tamam.
Hangi baharatları alıyorsun?
Nane, karabiber, kekik, sonra başka ne vardı? Kuş üzümü.
Bak kuş üzümü hemen şurada.
Burada olması gerek ama kız gerçekten göremiyorum Gürbüz.
Ya şurada işte. Bak çörek otunu görüyor musun?
Çörek otunu gördüm.
Yanında taco baharatı var. Takoyu gördün mü?
Köriyi gördüm.
Bak hemen fahitanın yanında. Fahitayı gördün mü?
Yok, kör o.
Yahu kajunun hemen yanındaki işte.
Okey.
Gördün mü?
Harikasın. Keşke daha çok yardım etsen. Sadece gördün mü diyorsun. Başka söylediğim bir şey yok.
Çam fıstığını da aldın mı?
Aldım ama bu yeter mi bir tane?
Listede tahin de vardı galiba.
Yok, tahini eledim. Vazgeçtim onu. Eklemedim.
Gelmişken al istersen.
Süzme yoğurdum ve tahine ihtiyacım var. Hemencecik onu da alayım.
Tahin önemli. Menüye yazmışsın.
İnanın siz olmasanız ben bugün batı... Bir de diyorlar ki Gürbüz çok konuş.
Çok mu konuşuyorum sence?
Konuşmasanız nasıl alacağım ben bunları?
Hadi gel devam edelim. Buradan alacağım bir şey var mı?
Ee, yumurta almam gerekiyor Gürbüz.
Hadi al bakalım. Dün yemek servisleri çok uzun sürdü değil mi?
Bugün inşallah uzun sürmeyecek.
Dün Mehmet'e beş puan verdin. Daha yüksek veremez miydin?
Hak ettiğini verdi. Yani çünkü olan yemeği bu kadardı.
Peki dört verenlere ne diyorsun?
Ee, onlar da az verdi. Puan daha vermeleri gerekirdi. O kadar emek yapıyor, o kadar zaman harcıyor. Yani sonuçta herkes bir e, şeyin içerisine giriyor burada. Telaş yapıyor, heyecan yapıyor. Ablacığım bana bir kepek ekmeği doğrar mısın? Bir de tam buğday ekmeği.
İki ekmek mi alacaksın?
Evet, ne olur ne olmaz.
Vallahi ben hiç ekmek yiyen görmedim. Bir tane al bence.
Bir tanem o zaman tam buğday olsun. Şimdi herkes sağlıklı besleniyorum ayağına girer o yüzden.
Başka eksiğin kaldı mı?
E, dondurulmuş bezelye almayı unuttum.
Az önce yanından geçtik yahu.
Evet, çok özür dilerim.
Nevin abla ekmeği getirir. Gel önce etini alalım.
Dondurma almayı unuttum.
Onu da alırız. Hakan Usta etini hazırlayıp tezgaha koymuş. İstediğin gibi olmuş mu?
Evet, istediğim gibi. Evet, tam benim hayal ettiğim gibi.
O zaman devam edelim. Dondurulmuş ürünler şu tarafta. Hadi koş koş, süren bitmek üzere.
Ay bitmesin ne olur.
Bak dondurmalar şurada. Dondurmayı neli alacaksın?
Maraş olması lazım. Şurada göremiyorum. O kadar telaş yaptım ki şu an.
Dondurma da tamam. Başka ne alacaktın?
Bir de bezelye.
Bezelyeler şurada. Hemen onu da al, kasaya gidelim.
Bezelye de tamam.
Bezelye yetiyor zaten. İnşallah eksik bir şeyim yoktur.
Hadi şimdi doğru kasaya. Koş hadi koş. Neyse ki süre bitmeden yetiştin.
Geldim.
Heh, Nevin abla da ekmeği getirdi.
Çok teşekkür ediyorum ablacığım. Ellerine sağlık.
Tebrik ederim Yıldız'cığım. Yetiştirdin.
<laughs> Şükürler olsun.
Ürünlerini kasadan geçiren yarışmacımız ödemesini yaparak alışverişini tamamlıyor.
Ne kadar tuttu?
üç bin dokuz yüz yetmiş beş.
Buyurun. Bayağı da tutmuş yani gerçekten. Çok teşekkür ediyorum yardımlarınız için. Evet, şimdi eve koşalım. Hemen yemeklerimizi yapalım.
Hadi koş koş.